Anadolu'nun Kayıp Şarkıları albümünde Eşrefoğlu parçasını seslendiren Hozatlı Ahmet Yurt Dede yaşamını yitirdi. Tuncelili halk ozanlarından Hozatlı Ahmet Yurt Dede, Kalan Müziğin vefat eden kurucusu Hasan Saltık'ın da amcasıydı. Anadolu'nun Kayıp Şarkıları albümünde Eşrefoğlu parçasını seslendiren Hozatlı Ahmet Yurt Dede geniş kitlelerce tanınmıştı. Hozatlı Ahmet Yurtdede'nin eşi Fethiye Yurt 2 hafta önce hayatını kaybetmişti. 1934 tarihinde Tunceli'nin Ovacık ilçesinin Güney Konak, eski ismiyle Çakperi köyünde doğdu. Okuduğu deyişlerle Alevi inancını tüm dünyaya tanıtan bir kültür ateşesi olarak da bilinen Ahmet Yurt Dede uzun zamandır Hozat'ta yaşıyordu. Muhteşem sesiyle bambaşka diyarlara götüren bir ozandı Hozatlı Ahmet Yurt Dede. Ekşi Sözlük'te yer alan bir entry'ye göre Hozatlı Ahmet Yurt Dede kendisini şöyle anlatıyor. 8 Ocak 1934 tarihinde Tunceli ili Ovacık ilçesi Güney Konak Çakperi köyünde doğdum. 1938 Dersim hadisesinde ailece Bilecik ili Gölpazarı Polatlı köyüne sürgün olarak gönderildik. 9 yıl orada ikamet ettik. 1941 yılında Gölpazarı ilçesi Merkez İlkokulu'na kaydım yapıldı. İlkokulu orada bitirdim. 1947 Temmuz ayında çıkan bir kanunla tekrar Tunceli'ye döndük. Geri döndüğümüzde Tunceli'nin Hozat ilçesi Akören köyüne yerleştik. 1976 tarihinde köyden ilçe merkezine döndüm. O tarihten bugüne kadar da Hozat ilçesinde yaşamaktayım. 1951 tarihinde evlendim. Çocuklara kavuştum. Bu arada Türkiye genelinde çok gezdim. Aklı selim canlar gördüm. Ozanlardan Aşık Veysel, Aşık Davut Sulari, Aşık Daimi, Arif Sağ, Aşık Mahsuni, Musa Eroğlu gibi şairlerle tanıştım. 15 yaşında saz çalmaya ve deyiş söylemeye başladım. Deyişlerimde mahlas olarak Saltuk mahlasını kullandım. Çünkü acizane halim, soyum Sarı Saltuk ailesine mensuptur. Göbek ismim Ahmet Yurt'tur. Beste yapmaya 1990'lı yıllarda başladım ve devam ediyorum. Bugüne kadar 600'ün üzerinde şiir ve deyiş yazdım. Osmanlıcayı biliyorum. Özümde en büyük değeri insana veririm. Çünkü insan yüce bir varlıktır. O bakımdan insan kimliğine büyük saygı duyarım. Bu entry Ekşi Sözlüğe 21 Kasım 2009 tarihinde girilmiş.
Ha, ben Tunceli Hozat ilçesinde Akören köyünde Sarı Saltık evlatlarından Mustafa Dede'nin oğlu Ahmet Yurt. Efsanen söylenir bütün dünyada, nasıl tarif etsem seni Munzurum. Çağlaya çağlaya akar kebana, nasıl tarif etsem seni Munzurum. Abu hayat derler başka bilmezem, hikmetin büyüktür fakat sormazam. İçsem kevserinden hasta olmazam, nasıl tarif etsem seni Munzurum. Hayat verdin, neşe verdin, can verdin, sağlık verdin, sıhhat verdin, kan verdin. Dertliler derdine derman sen verdin. Nasıl tarif etsem seni Munzurum.
Bir yudum zemzemin değer dünyaya, ismin aldı gitti tam Avrupa'ya, Amerika, Afrika, bir de Asya'ya, nasıl tarif etsem seni Munzur'um. Saltuk ismin anar canı gönülden, Ovacık kazası Munzur belinden, kısmet olsa gelsem içsem gölünden, nasıl tarif etsem seni Munzur'um.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.